Bize bir mahkumiyet psikolojisi yaşatıyorlar. Biz mahkumiyet sınıfındaki insanlarız. Yokluğa mahkum edildik. Parasızlığa mahkum edildik. Sosyal statümüz düşürüldü. Bizi aldılar bir çemberin içine, dünya seni kıskanıyor diye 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 bizi dünyaya rezil ettiler. Şu Türk milletini dünyaya rezil ettiler. Böyle bir şey olabilir mi ya? İşte o zaman biz millet olarak artık bunun karşısında durmaya var mıyız? İşte biz millet olarak bunun karşısında duracağız. Bak çok basit bir matematik koyuyorum ortaya. Eğer bu millet %18 KDV var. Bu milletin cebinden bak arabada, kimi arabada %220 ÖTV var. Bu milletin cebinden bunu alarak bu ülke güçleniyorsa ya baba biz KDV %58 yapalım. ÖTV %500 yapalım. Milleti 300 lira asgari ücretle mahkum edelim. Çok daha mantıklı değil mi? Ekonomi kalkınsın. Adam kalkmış marketlere 2,5 milyar lira ceza kesmiş. Mantığa bak ya. Ya bu marketlere sen bu cezayı kestin. Bu parayı kimden aldı bu market? Sizden aldı, benden aldı. Parayı niye bana vermiyorsun ya? Parayı niye devlet alıyor? Parayı benden almadı mı bu market? Benim sırtımdan kazanmadı mı? Hadi devlet aldı. Şimdi o market 2,5 milyar liranın zararını kimden çıkaracak? Yine bizden çıkaracak. İşte bu ülkedeki enflasyonun temelinde vergiler, cezalar ve hukuksuz işlemler yatıyor. Bu ülkedeki pahalılığın temelinde bu yatıyor. Ayasofya Camii Kebir'inde Atatürk, merhum Gazi Mustafa Kemal Atatürk, kurucumuz, Cumhuriyetimizin kurucusu anısına 10 Kasım'da Mevlid-i Şerif okutmak üzere İstanbul Valiliğine başvuru yaptık. Niye valiliğe başvuru yaptık? Önce biz müftülüğe gittik. Müftülük karıştı. Müftülük almadı dilekçemizi. Aklınızda olsun, Ayasofya Camii müftülüğe bağlı değil, hala valiliğe bağlı. Bir başvurunuz olacaksa size bir tecrübe aktarmış olayım. Niye bunu yaptık? Bakın Atatürk, az önce söyledim, 4,5 yıl İngiliz işgali altında kalmış bir İstanbul'u kurtardı. İstanbul'un iki tane fatihi vardır. Birisi 1453'te İstanbul'un kapılarını Türklere açan Fatih Sultan Mehmet Han'dır. İkincisi ve diğer bütün fetihlerimizi anlamlı kılan, bugün yaşamamızın, o fetihleri kutlamamızın arkasındaki teminat olan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'tür.
Yani Atatürk'ün Kurtuluş Savaşı olmasaydı biz bugün hiçbir fethimizi kutlayamayacaktık. Hiçbir başarımızı kutlayamayacaktık. Bu bize hayal geliyor. Bak ön sıradan hemen 2-3 kişi. Ahmet, Lütfullah, Ömer, Fehmi. Fehmi Uçar. İsimler Türk isimleri değil mi? Tamam, Arap isimleri de var ama onlar artık Türkçe isimler. Bizim kültürümüzün isimleri. Bu isimler gerçekten olmayacaktı. Mümkün değildi. Biz bunların tamamını Atatürk'e borçluyuz. Ve biz o gazi, kurucu gazimizin anısına Ayasofya'da Mevlid okumak için başvuru yaptık. Tabi kuduranlar oldu. İzin vermeyiz diyenler oldu. Ve ben bu insanların Atatürk'le ne alıp veremediği var. Hala anlamıyorum diyeceğim de anlıyorum, biliyorum. İşte bunu gördüğünüzde, Atatürk'le sorun yaşayanı gördüğünüzde hiç kuşkunuz olmasın. Hiç tartışmaya bile girmeyin. O emin olun ki İngiliz'in sermayesinin uşağıdır, Yunan'ın sermayesinin uşağıdır. Başka hiçbir şey olamaz. Benim ne iktidar partisiyle ne muhalefet partisiyle, partileriyle çekiştiğim bir durum yok. Sadece bir soru soruyorum. Yıl 2050 Türkiye Cumhuriyeti. Ne hayal ediyorsun? Yıl 2050, bırak 2022'yi, bırak 2023'ü. Bırak bana Malazgirt'ten 2071'den girdim, 1000 sene sonra 2071'de şunu yapacağım demeyi. Benim çocuğumun yaşayacağı dijital dünyaya sen ne anlatıyorsun? Bana bunu söyleyecekler. Size bunun cevabını verene gidin oyunuzu verin. Ama size bunun cevabını veremiyorlarsa emin olun bugün yaptıkları siyaset sizin gelecek 50 yılınızı daha çalmak içindir. Bakın gelecek 50 yıllarımızı çaldırmayalım. Gelin birlikte bu 50 yılları birlikte inşa edelim. Atatürk'ün en hakiki mürşit ilimdir sözüyle birlikte ilimi kullanalım, bilimi kullanalım, teknolojiyi kullanalım ve hakikaten geleceğin dünyasında babamın her zaman söylediği kainat devleti olacak Türkiye Cumhuriyeti'ni hep birlikte inşa edelim diyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık.